Aa, Ruhi Çenet'in hakkında bilmediğiniz videosu.
Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Zaman ilerledikçe hayatlarımızda pek çok şey değişti. Bir süredir yapmadığım soru cevap videosuna bugün size evimden sesleniyorum.
Harbiden Ruhi Çenet hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Sorularınız cep telefonumda gözüküyor. Teker teker okumaya çalışacağım. Hiç unutamadığım bir keşfin var
Part ikisi mi vardı oğlum? Part ikisi mi var bunun? Nerede abi part ikisi? Şu part ikisi bu mu?
Evet.
Bu mu? Ne? Part ikisi nerede abi bunun part ikisi? Şu mu part ikisi? Ne, hangisi part ikisi?
Evet abi.
Part ikiyi araya bulamıyorum şu an. Yok abi part ikisi. O o.
var mı? Lut Çölü'ndeki yetmiş bir santigrat derecedeki dünyanın en sıcak bölgesi olan Gandom Beryan'da yürürken herhalde burada başka hiçbir canlı yaşamıyordur, gezmiyordur diye düşünmüştüm.
Aa evet, Part iki varmış.
Okuduğum popüler bilim sitelerinde de öyle olduğu yazıyordu. Eremia file canlısının bir alt türünün orada yaşadığını gören ve belgeleyen ilk kişi olduğum için çok mutluyum. Şimdiye kadar gittiğin yerler arasında seni en çok etkileyen hangisiydi? Dünyanın en tehlikeli yolu olan Karakurum ölüm geçidinden geçerken, dağları tırmanırken neredeyse her köşede bir insanın hayatını kaybetmiş olma ihtimalini
O video çok iyiydi ya.
Evet, çok gerici bir videoydu.
biliyor olmak ve o adrenalini yaşamak beni çok etkilemişti. Dünyanın en fakir ülkesi Burundi'de ise şehirler arası yolculuk yaparken bir arabanın çarptığı köpeğin aç çocuklar tarafından sırtlanılıp yenilmesi için götürülmesi beni en çok üzen olay olmuştu. Özel hayatını neden çok fazla paylaşmıyorsun? Daha çok belgesellerimize odaklanmayı tercih ediyorum. İşlediğimiz konularla çok alaka kurmadığımdan dolayı paylaşmadım. Ancak bu videoda bahsedeceğim. Tehlikeli yerlerde çekim yaptığınız içerikleriniz var. Ben izlerken bile tedirgin oluyorum. Bu yerlerde başınıza gelen olaylar, yaşadığınız korku dolu anlar oldu mu? Kanalın temel konsepti sınırları zorlamak, tehlikeli aktiviteler yapmak değil. Fakat bazı konuları görsel açıdan
Yayın deneme kanalında güzel kliplerim vermiş, indirdik hepsini. Klipleri silmedi mi Gugu?
Sildim.
Hepsini indirdik diyorlar.
Yalan.
Ben koyacağım bu Gugu. Onları niye silmedin ya?
Bir tane kalmış herhalde. Onda da kolunu şey yapıyorsun. Bir şey yok.
sekiz tane klip varmış. Ne klipleri bana da atsanız. Okan atmayın. Ya siktir lan Okan.
<laughs>
Atmayın onları, silin oğlum, silin. Silin oğlum ya. Makara çıktı abi, iyi oldu. Lan bir dur bir kardeşim. Makara manyağı mısın nesin sen ya? Sildin mi Gugu hepsini? Bir kontrol et istersen.
Hepsi silik silik. Baktım yok, hiçbir şey yok.
belgelemeye çalışırken ekibimle birlikte pek çok serüvenle karşılaşıyorum. Azerbaycan-Ermenistan arasındaki iki bin yirmi Dağlık Karabağ Savaşı'na katılmıştım ve elli metre arkama top düşmüştü. Yine aynı bölgede mayınlı araziden yürümek zorunda kalmıştım. Tabii tüm bunlar o anki adrenalinden dolayı riskli hissedilmiyor fakat hayati risk taşıyor. Gezi
sıfır üç sıfır sekiz sıfır dört on iki sponsor var bu videoda, çağrı aman diyeyim. Yaren maşallah bu sektöre bu kadar <laughs> hakim. Yani böyle bir şey ben hayatımda ilk defa görmedim ya.
Gördüğün yerlerden en beğendiğin <laughs> yer neresiydi? Tanzanya'da yapılmış akraba evlilikleri nedeniyle dünyanın geri kalanına kıyasla on iki kat daha fazla albino çocuk dünyaya geliyor. Ve orada bazı insanlar albinoların çok beyaz olmalarından dolayı kol ve bacaklarının kesilmesinin ve yenmesinin birçok hastalığa şifa olduğuna inanıyor. Birçok katliam yaşanıyor.
Bak inanca bak abi.
Korunma altındaki bazı albinoların tutulduğu, korunduğu köye gitmiştim ve bu masum insanların, çocukların tatlı köyü en beğendiğim yer oldu. En zorlandığım <laughs> belgesel videosu hangisiydi? Dünyanın en soğuk yeri Yakutistan'da çektiğimiz belgeselde ne kadar kalın giyinirsek giyinelim dışarı çıktığımızda beş on dakika dayanabiliyorduk ve hemen bıçak batması gibi acılarla karşılaşıyorduk ve kameralarımız soğuktan dolayı sürekli kapanıyordu.
Böyle bir şey ben hayatımda ilk defa görmedim. Böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey ilk defa gördüm.
Bataryaları değiştirmek zorunda kalıyorduk.
Yaren bizde de uBlock olarak işe başlayabilir misin? <laughs> Reklam engelleyici değil mi?
Nefes alamadığımız bir video oldu. Neden bu kadar az video atıyorsun? Bir ara altı ay video atmadığını hatırlıyorum. Bazılarınız biliyor, benim bu kanalın dışında yayın yaptığım yabancı dillerdeki on beş kanalım daha var. Dünyanın en çok konuşulan dillerine içeriklerimizi uyarlayarak dünya genelinde iki milyar izlenme elde ettik.
Oy maşallah.
Kısa bir süre içinde oldu bu. Ancak bu süreç beni ve ekibimi çok fazla yoruyor.
Oy maşallah.
YouTube üzerinde büyük kitlelere ulaşmak nasıl bir his? Başardım duygusunun senin üzerinde etkisi nedir? Tatmin edici bir hissiyat. Çok mutluyum. Ancak benim için serüvenin yeni başladığını hissediyorum. Bana bu hazzı veren büyük kitlelere ulaşmak değil, içeriği üretiyor olmak. Sorularınıza kısa bir ara verip bu videoların size saniyeler içinde ulaşmasını sağlayan ve bana ve ekibime
Aha.
Harbiden doğruymuş.
hızlı ve kesintisiz internet deneyimi sunan bu videonun sponsoru TürkNet'e teşekkür etmek istiyorum.
Ben yiyorum galiba.
bin megabit'e kadar eşit indirme ve yükleme hızı sunan TürkNet Gigafiber sayesinde internette geçirdiğiniz vakit artık daha verimli ve keyifli.
Aa! Ruhi!
İzlediğiniz ay öncesinden başlıyor. Vize almak, rehber bulmak, şoför bulmak, rehber İngilizce bilmiyorsa bir tercüman bulmak,
Oğlum o kadar... Bak bu YouTuber'lar çok iyi entegrasyon yapıyorlar. Çıkamıyorsun.
eksik ekipman varsa satın alınması, araziye uygun kıyafetlerin bulunması, uçak biletlerinin alınması, rezervasyonların konaklama için yapılması ve en önemlisi işlenilecek konuyla alakalı ön araştırmaların haftalar öncesinden başlanılması ve röportaj yapılacaksa soruların hazırlanması, hazırlıkların içindeki bazı detaylar.
Kolay değil.
Bir videonuz ne kadar zahmetli oluyor ve ne kadar para harcanıyor? Bir videonun araştırılması, çekimi, kurgusunun yapılması, on altı dilde üretilmesi ve diğer detaylar yaklaşık altmış gün sürüyor. Daha fazla sürdüğü de oluyor ve şimdilik video başına on bin ile yüz bin dolar arasında para harcanıyor. Videoyu çektikten sonra hemen dönüyor musunuz yoksa oralarda biraz daha geziyor musunuz?
O nasıl bir aralık ya?
Bazen dönüşleri bir gün geciktiriyoruz ve son günü keyif günü ilan ediyorum ve bu vakti aklımın ucunda kalmış olan dönmeden önce görmek, yapmak istediklerimi ayırıyorum. Ancak son zamanlarda geriye dönük bağlarımın ne kadar güçlü olduğunu tekrar keşfettim ve bir yanım bir an önce dönmek istiyor.
Ne?
Bize
Kaç paraymış lan anlamadım. Bir daha söyle.
on binle yüz bin dolar mı dedi?
on bin ile yüz bin dolar arası değişiyor muymuş çekim maliyetleri?
Evet.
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 Bize kendini anlat, çocukluğunu, yaşantını ve YouTube'a başlama sürecini. altı yedi yaşlarında hayvanlar alemine ve dünyanın farklı kültürlerine büyük ilgi duyuyordum. Köpek sahiplenmeden önce köpeklerin yaşantısıyla alakalı iki yüz yirmi sayfalık bir kitabı okumak o yaşlarda benim çok sevdiğim bir aktiviteydi. Dünyanın en ücra köşelerinde kalmış ülkelerin başkentlerinin neresi olduğunu bilmek, önemli şehirlerinin nüfusunun kaç olduğunu bilmek yine çok sevdiğim alanlara giriyordu. Öğrenmek ve öğrendiğim bilgiyi paylaşmak benim için hep bir tutkuydu. Daha on on bir yaşlarındayken günlük edindiğim bilgileri yazdığım A dört formatında
Fırat abinin malite menemen parası. O da iki tane menemen yani. Dört kişiyiz iki menemen, anladın mı? Herkese bir menemen de değil yani.
haber sayfalarım vardı. Bu oluşturduğum sayfaları evin duvarlarına veya kapılarına yapıştırır ve aile üyelerinin okumasını sağlardım.
Tövbe estağfurullah.
Aslında o yaşlarda yayın hayatım başlamış. Üniversite yıllarımda öğrendiğim kodlama tekniklerini paylaştığım bloglarım vardı. bilgi bizden nokta com isminde bir web sitem vardı. Arkadaşım ya da bazense beş kocası oluyordu. Analarımla yaşadım. Mutlu kimsenin, hiçbir kurumun yapmadığı çok ilginç bir belgesel paylaşılacak bu kanalda. Tehlikeli yerlere gitme kararı aldığında ailen bunu nasıl karşılıyor ve seni nasıl bekliyorlar? Evden çıkarken ya dönemezsem korkusu yaşıyor musun? Tehlikeli bir yer ise gideceğim yer, bunu belli etmiyorum. Döndükten sonra haberleri oluyor. Ya geri dönemezsem gibi endişe verici unsurları o an hiç düşünmem. Sadece sonuca odaklanırım. Videoları hangi ekipmanlarla çekiyorsunuz? En çok bu sıralar Sony F X üç modelindeki sinema
Ha bana Karaman bunu aldırmaya çalıştı işte.
He, fotoğraf çekersin dedi. Boynuna takıp gezersin dedi bununla.
He, ne, ne diyor biliyor musun? Japonya'da canlı yayın yapacağım dedim. Bu kamerayı al abi diyor. Oğlum dedim elimde nasıl taşıyayım bu kamerayı? Bununla çekelim abi diyor. Daha kaliteli diyor. Manyak olmuş. Kalite manyağı olmuş.
Fotoğraf makinesi.
Signor Dante. Tier üçe dokuzuncu ayını kutlamış. Eyvallah. Çok teşekkür ederim Buracığım. Karaman. Fotoğraf da çekersin abi diyor bununla. Fotoğraf diyor bir de amına. Fotoğraf da diyemiyor.
Tekerleme bak.
Dur.
<laughs>
kameralarımızı kullanıyoruz. Her ışığa, ortama ve alan
Ne olacak diyor. Ege taşır diyor. O da gelmiyor mu Japonya'ya diyor. Dedim tövbe estağfurullah. Adam o yüzden mi getiriyorsun?
derinliğine uygun lenslerimiz mevcut. Hava drone'u, su altı drone'u, aksiyon kameraları, neredeyse her şeyimiz var. Aileni tanıtır mısın? Ailenle bir gününüz nasıl geçiyor?
Heh. Ben bunu merak ediyordum.
Bir kız ve bir erkek olmak üzere iki bebeğimiz var.
Maşallah.
Kızımız yirmi dört aylık, oğlumuz ise altı aylık. Eşimle vaktimizin çoğu
Maşallah.
Maşallah.
çocuklarımıza, bebeklerimize dünyayı tanıtmak, onların deneyim edinmesine tanıklık etmek ve onlarla keyifli anlar yaşamakla geçiyor.
Ulan.
Doğum günün ne zaman? yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan. Kaç dil biliyorsun? İngilizce ve Türkçe konuşuyorum fakat sekiz dokuz farklı dildeki temel sözcükleri ve kalıpları hakimim ve dünyanın neresine gidersem gideyim bu bilgi iletişimin bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Dünyayı gezerken tanındığın oluyor mu? Ortak bir dille anlaşamıyor olsak da Singapur'da, Hong Kong'da, New York'ta, Brezilya'da, Kore'de pek çok yerde tanındığım, tanıştığım güzel insanlar oluyor. Dünyaya açılma fikri nasıl oluştu? Bu fikir kanala ilk kurduğum iki bin on iki yılında
Abi hadi sene doğru. Tek başıma mı doğrayayım güzel kardeşim ya? Allah Allah. Tek başına yapılacak bir şey mi?
Bir sperm bankasından al.
Öyle bir deneysel bir şey yapılıyormuş abi.
Sperm bankasından ne alayım? Mal, mal mısın Google?
Sperm.
Ya spermsizlikten mi doğuramıyorum zannediyorsun?
Boşuna verme abi sperm bankasına.
<laughs> Salak ya. Spermsizlikten doğuramıyorum zannediyor amına koyayım. Meteoroloji dörle... Ya çirkin çirkin konuşma ya. Derisini yüzdürtme bana şimdi onun ya.
Mete elli üç her ay bağış yapıyor.
Aynen, lağım farelerinden çoluk çocuğu var amına koyayım.
Aklımın bir ucundaydı. Fakat bu operasyonu gerçekleştirebilecek ekibi iki bin yirmi bir yılında toplayabildim. İlginç bir bilgi, Yakutistan'da çektiğimiz ilk video dünya genelinde toplamda yüz seksen beş milyon defa izlendi. Aynı zamanda iki bin yirmi bir yılında bu video YouTube Türkiye tarafından yılın en iyi videosu seçildi.
Oha. Maşallah.
iki bin yirmi iki yılında ise yılın en iyi videosu dünyanın en fakir ülkesi Burundi'de çektiğimiz video oldu. iki bin yirmi üçte de Nauru'da çektiğimiz videonun olması muhtemel. YouTube harici başka sosyal medya platformlarını aktif kullanıyor musun? Instagram kullanıyorum ve birçoğunuz beni Instagram'da takip etmiyor. Ruhi Çenet ismini Instagram'da aratıp beni bulursanız ve takip ederseniz sevinirim. Yakın zamanda Instagram'da ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir paylaşım olacak. Diğer kanallardan en büyük farkınızın ne olduğunu düşünüyorsunuz? Perspektif, düşünce tarzı ve videolara harcanan emek süresi. Belgeselleriniz çok özel. Hiç T V kanallarından teklif geliyor mu? Evet ama istemiyorum ve bu arada yaptığımız bazı projeleri T V kanallarına veriyoruz. Örneğin Amerika'da Right This Minute isimli bir T V programı bir YouTube videomuzu kullanmıştı. Yakın zamanda bazı havayolu şirketlerinin eğlence sistemlerinde de bazı videolarımızı izleyebileceksiniz. Paralı üyelik olan katıl butonunu göremiyorum. Kaldırdın mı? Kaldırdıysan neden kaldırdın? Herkesin dünya genelinde izleyeceği içeriklere harcadığımız enerjiyi bölüştürmek istemedim. Katıl butonunda hala üye olan bazı insanlar vardı. Bu insanlara bir noktadan sonra içerik yetiştiremedik ve yetiştiremediğimiz için geriye dönük para iadeleri gerçekleştirildi ve aynı zamanda bu üyeler arasında üye olduğunu unutan ve hala para harcayan insanlar olduğu için katıl butonunu kanaldan kendi kararımla iptal ettim.
Helal lan.
Her ne kadar bu üyeler arasında bu kanala gönüllülük esaslı destek olmak isteyen üyeler olsa da doğru olan karar katılı silmekti.
Allah helal olsun.
Yarın öleceğini öğrenseydin bugün ne yapardın? Sonsuz
Hashtag Orkun katılı kaldır. <laughs> Zarar ettiriyormuşum değil mi? Yarencim kusura bakma da yani bak. Kaldıran kaldırıyor.
anılar yaratırdım. İç dünyanda kendini kaç yaşında hissediyorsun? otuz üç, yani şu an içinde bulunduğum yaş. Karmaya inanır mısın? Karma belirsizlikle giydirilmiş bir masaldan ibaret. Evren bizim hakkında kanunlar saptayabileceğimiz basit bir özne değil. Bu hayatta daha gerçekçi olmak lazım. Yabancı YouTube dünyasına nasıl girdin ve ne tip tekniklerle kanallarını büyüttün? Bu videoda teknik detaylardan bahsedecek olursam bu videonun süresi saatler alır. Belki de çekimler günler boyunca devam ediyor olur.
Sen de kaldır YouTube kanalını. Oğlum bizim YouTube kanalının katıl butonu mu var lan?
Yok.
Mami?
Yok yok.
Olarak ana kanalımın kataloğundan başarılı olacağına inandığım yirmi üç yirmi dört videoyu seçtim ve bunları sıfırdan kanalları açarak yükledim ve bu ülkelerde hiçbir kitlem ve karşılığım olmamasına rağmen kendime kısa bir sürede kitleler oluşturdum ve yeni izleyicilerimle buluştum.
Twitch'ten kaldır. Twitch'te katıl butonu yok ki.
Başarı büyük ölçüde içerikte ve algoritmayı iyi tanımakta ve içeriğin hazırlanma dinamiklerinde saklı. Peki bundan sonraki planın nedir? on iki yıldır bu platformdayım ve iki bin on sekiz yılında A'dan Z'ye YouTube'dan para kazanmak başlıklı bir eğitim seti yayınlayarak size tüm bildiklerimi öğretmiştim ve birçok kişi on bin aboneye geçmişti.
Şu eğitim setini alsanıza ya Mami. Allah aşkına al şu eğitim setini. Bizim YouTube hala iki yüz binde amına koyayım. Al şunu bir milyona gitsin şu eğitim setini izle.
Ha, on bini geçmişti diyor. Biz iki yüz bini geçtik.
Tamam al, belki bir şey eksik yapıyoruz. Şu eğitim setini alalım yüz yetmiş lira biz zaten. Bir şey değil.
Onun yerine eğitim seti satalım.
Alın.
Girişimcilik denir buna da.
İbrahim o eğitim setini alıyorsun dostum. İzle sıfırdan izle, tamam mı?
Yine bana kaldı ya.
Ha yine bana kaldı ya. Okulun başlamadan al şu eğitim setini bir izle ya amına koyayım. Öyle işimize yarar belki.
İbo sen de YouTube'a başlarsın oğlum otobüs seferlerinde.
Adam tüm dünyada milyon abone gitmiş oğlum. Bir belli ki bir şey var. Bilgi paylaştıkça güzelleşiyor sonuçta. Çirkin Kral Peşte çağır bizim yaşımızdakilerin iki çocuğu var bize. Hala arkadaşlarımıza laf sokuyoruz. Aa, diyoruz ne olacak böyle? Kanka şimdi yani çocuk işine geldiğin noktada nedir abi? Bizim yaşımızdakilerin çoluk çocuğu olabilir. Yuva kurmuşlar abi insanlar. Evlenmişler. Çoluk çocuk sahibi olmuş. Allah hayırlı evlat şey olsun. Eee... Hayırlı evlat versin tabii ki. Ama nedir abi? Şimdi ben evlenmek için hani hazır değilim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi prensesler gibi yetiştirildim baba evinde ben. Beni taşıyabilecek bir kadın yani.
Bir kadın omzu.
Benim şu anda o mental olarak değil, biraz kafa olarak büyümem lazım. Hayatımdaki insanı da şey yapmamak açısından. Çocukla yoksa ben PlayStation ka- kolu kavgası yapmak da istemiyorum, açık konuşayım. Çocuk olur. Tablet kavgası falan onlar olmaz abi ya. Dışarıdan kötü görünür, anladın mı lan? Babasısın amına koyayım, biraz da oynasın gibi olacak. Çocuğu aldım oyuncağı ben oynamaya çalışacağım falan. O hevesimi bir alayım. Nararen beş kişi abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Hatta aranızdan üç dört kişi bir milyon aboneye geçti. Günümüzde YouTube'un arayüzü değişti ve
Gelecek baba bunu kullanıyor mu? Bunu ben alıyorum. Baba şunu oynuyor mu? Nintendo'yu kullanıyor mu? Oğlum kullanıyorum, her gün oynuyorum Nintendo'yu, bırak. Baba oynamıyorsun. Bunu okula götürebilir miyim baba? Bunu arkadaşlarımla oynayacağım. Çekemem abi şu anda yani. Kusura bakmayın. Yanlış mıyım? Hı? Baba Steam hesabını versene.
Doğru.
Biz bakarız ya.
He, tam siz bakarsınız. Doğru ya.
Bakarız abi, evet.
Tabii canım, siz çok güzel bakarsınız. Çocuk nasıl bir şey olur acaba o zaman? Çağrı seni isteme geleceğiz. Babama Nizamettin babamı gösterdim. <laughs> İyi yaptın Nizamettin babanı gösterdiysen. Çok güzel yaptın güzel kardeşim.